Merhabalar, Eylül ayı geldi çattı. Artık marketlerde, pazar tezgahlarında çok çeşitli incirler görüyoruz. Burada benim sizlerle paylaşmak istediğim incir reçelinde ben yeşil incir reçeli yapacağım. Fakat kavak inciri, mor incir, yörenize has incir türleriyle bu reçeli yapabilirsiniz. Tabii yaş incir olmak kaydıyla. Biliyorsunuz bir de kuru incir reçeli var. O çok farklı bir incir reçeli. Biz burada taze meyveden reçel yapacağız. Şimdi ben dalından kendim topladığım 3 kilo kadar, belki 3 kilodan birazcık daha fazla ama dolu dolu 3 kilo diyelim, incir tencereme aldım. Ben incirlerimi yıkamadım çünkü bahçemden topladım. Temiz olduğuna emin olduğumu düşündüğüm için yıkamadım. Çünkü incir dut gibi yıkanmaz meyvelerdendir. Çünkü su değdiği zaman hemen bozulmaya ve o lezzetinden kaybetmeye başlar. Dolayısıyla siz kendi durumunuza göre incirinizi yıkayabilirsiniz veyahut benim gibi yıkamayı tercih etmeyebilirsiniz. Çünkü nihayetinde eğer siz sakınacağınız bir durum varsa bu çok 100 derecelerin üzerinde kaynayacağı için hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Evet, 3 kilo incir demiştik. Ben şekeri konusunda biraz az kullanmayı tercih edenlerdenim. Çünkü kendi mutfaktaki beslenme şartlarıma göre, tercihlerime göre bunu yapıyorum. Ama siz birebir ölçü kullanarak yapın. Ben 3 kilodan birazcık eksik şeker koydum. Birebir ölçüyle yaparsanız da daha kıvamlı, böyle daha macuna yakın bir kıvam elde edebilirsiniz. Ben bu karışımımı, yani incir ve şeker karışımımı tencereme aldım. Kapağını kapattım. Bir gece bu şekilde bekleteceğim. Şekerimiz ertesi güne tamamıyla erimiş veya bir büyük kısmının eridiğini göreceğiz. Bir gece şekerde beklettiğimiz incirlerimiz sularını saldı. Şekerimiz de eridi. Artık ocağımızın altını yakıp kaynatmaya başlayabiliriz. İlk etapta ben kaynayana kadar kapağı kapalı bir şekilde kaynatıyorum. Daha sonra kaynamaya başlayınca kapağını açıp o şekilde reçelime devam ediyorum. Reçelim kaynamaya başladı ve üzerinde köpükler oluşuyor. Bu köpükleri ben kepçe yardımıyla almaya başlayacağım.
Reçelim yaklaşık 45 dakika kadar kaynadı. Bakın rengi çok güzel oldu. Böyle altın sarısı gibi, kehribar rengi gibi bir renk aldı. İncirlerim artık diriliklerini kaybettiler, büzüştüler. Şimdi reçelimin kıvamının nasıl olması gerektiği ile ilgili bir takibe geçeceğim. Şimdi bir yemek kaşığı kadar şöyle porselen bir kaba alacağım ve bunu dip frizde bir yarım dakika, bir dakika bekleteceğim. Daha sonra kıvamı nasıl olmuş diye bakacağız. Evet, dip frizde yarım dakika beklettiğim şerbetimin kıvamına bakın. Artık daha fazla reçelimi kaynatmam gerekmiyor. Bakın akışkan hafif bir muhallebi kıvamında. Reçelimin şekerlenmemesi için küçük bir parça limonu içine sıkıyorum. Ve ben bu kalan parçayı da pişim süresi bitene kadar içine atıyorum. Bu şekilde 5-10 dakika kadar kaynatacağım ve artık ocaktan indirmeye hazır hale gelecek. Biz size daha rahat çekim yapabilmek için ocaktan incir reçelimizi indirdik. Fakat siz altı kısık vaziyette ocakta tutmaya devam edin kavanozlarken, ısı kaybı olmasın. Şimdi ben inciri ve suyu dengeli gelecek şekilde kavanozlayacağım. Burada kavanozlama aşamasında daha pratik olsun diye böyle bir aparatım var. Onu kullanıyorum. Evet, kavanoz kapatma tekniğini de göstermiştim. 2 ileri bir geri olacak şekilde sıkıştırıyoruz. Ve kavanozumuzu ters çevirip bir gece bu şekilde beklemesini sağlıyoruz. Reçelimizin suyu biraz sulu gelebilir fakat hayır, soğuduğu zaman tam kıvamında olacaktır. Yani siz ocaktan indirirken kesinlikle ağdalı bir şekilde indirmeyin. O zaman reçeliniz soğuduğunda kas katı kesilir. Bu şekilde sağlıkla lezzetli bir taze incir reçeli yiyebilirsiniz. Ailenizle, sevdiklerinizle sağlıklı, güzel sofralarda oturmanız dileğiyle. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.